Dokunulmasa da, görülmese de, kalpte yer verilir bazısına, nedensiz. Sen, aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık, o kadar kalbimdesin ki. Gözlerinin kafesinden koy ömrümü. Kırk yılın hatırına sen kalayım. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi beklesem. Sen gelsen. Olmaz ya hani geliversen. Hiçbir şey sormasan. Hiçbir şey söylemesen. Sussan, sussam, sussak. Susuşların anlattıklarını dinlesek. Thank you